Şimdi ikizlere geldik. Bu yılın en paralı burcu.
Oo, harika.
Maddi konularda çok şanslısınız. Elinizde kimse su dökemez sevgili ikizler. Yani 11 Mart'a kadar evet alacak verecek dengesini iyi kontrol etmeniz gerekebilir. Ağırlıklı olarak Ocak ayı bu anlamda dikkat çekiyor. Ama 11 Mart sonrası özellikle de Haziran başı parasal konularda büyük gelişmeler altında olacaksınız sevgili ikizler. Diğer taraftan yılın ikinci yarısı iletişimsel konularda sizin için çok keyifli bir alanı hareketlendirecek. Alım satım işiniz varsa, online satışlar yapıyorsanız, yine akraba ve kardeşlerinizle girişilecek her tür iş, onlardan gelecek güzel haberler yılın ikinci yarısı sizi mutlu edebilir. Satürn aslında bir işten neyi istediğiniz konusunda sizi ciddi anlamda bazı yollar gösterdi. İşinizde mutlu olup olmadığınızı sorgulamanıza neden oldu. Şimdi Satürn'ün geçişiyle beraber sosyal çevrenizi gözden geçirecek, işten elde edilen gelirlerinize odaklanacak. Aynı zamanda bazı arkadaşlarınızla aranıza mesafe koymanız gerektiğini de çok net bir şekilde fark edeceksiniz.